Evet, değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim, neredeyiz bugün? Geyikli'deyiz. Balıkesir'deyiz, Gönen'deyiz. Ee, iki bin yirmi ikinin son günlerindeyiz. Kaç dönümdü burası Türkay?
yirmi beş.
yirmi beş dönümlük bir arazinin çekimine geldik. Bu buraları ben satmıştım. Hani diyorlar ya, buraları ben satmıştım. Eskiden tutluktu. Buraları satmıştık daha önce. Ee, bir komisere, komiser arkadaşa satmıştık. Ee, ismini söylemeyeceğim. Ee, burası ormandan gelen yol. Resmi yolumuz yok zaten ama ormandan taksiyle geliyorsunuz. Yerimiz de hemen bu ağaçların öbür tarafı. Gel abi. Telefon çekiyor, internet çekiyor. Rakım olarak da bir bakayım. Rakım olarak da üç yüz. Yerimiz buradan başlıyor arkadaşlar. Yerimiz bu sınırdan başlayıp şuradan şöyle bir e, geçebilirsiniz. Hiç sıkıntı olmaz. E, buradan başlıyor yerimiz. Bu karşılar, ağaçlar komple böyle yirmi beş dönüm yer. Kendi aralarında bölmüşler burayı. Herhangi böyle bir şey yok. Vallahi yazdan kalma bir havadayız. Ben de gömlekleyim. üç yüz rakımlı bir tepedeyiz. Burası nere? Batıya cephe. Gönen'e aşağı yukarı burası otuz kilometre var. Yani yirmi beş kilometre diyelim. Yer böyle. Çok güzel bir yer ya.
Çok tatlı meyili var. Çok tatlı.
Of of of. Bu bura var, bura var, bir de öbür taraf var galiba.
Evet. Ağaçlara kadar var.
Ağaçlar da var galiba. Var mı ağaçlarda? Bu fareler her tarafı delmişler ya.
Çok fare var.
Kar yağmadı, kar yağması lazım.
Evet arkadaşlar. Aralık ayının son haftasındayız. İyisiyle kötüsüyle iki bin yirmi ikiyi bitiriyoruz. iki bin yirmi üçte herkesin umudunun, herkesin hayalinin gerçekleştiği bir yıl olsun diliyorum. Böyle yeşillikler içerisinde umutlarınız da bu çiçekler gibi, çimenler gibi açsın. Yeşersin. Şunu bir de tut abi, bir daha bakayım ben şöyle parselden.
Abi toprak da sarı toprak burada ya. Bak.
Toprak güzel abi burada.
Çok güzel.
Bir de burada e, çok güzel keçi yapılıyor. Zaten şeyleri e, Türkay şimdi drone ile gösterir.
Etrafında sayalar var zaten, keçi sayalar.
Bakın arkadaşlar, yerimiz böyle devam ediyor. Bu alan da yerimizin içinde. Galiba bunu üçe bölmüşler kendi aralarında. Üç e, kardeş. Burası var, bura var, ora var. Ağacın oraya, o küçük ağacın oraya kadar. yirmi beş dönüm. Evet, şöyle ver abi.
En tepeye kadar çıkalım abi de bir görsünler yukarıdan aşağı manzara.
Şu ağaçlar falan açsa çok güzel olur ya. Yerin kendi özel korusu var, ormanı var. Bak kırmızı toprak buralarda. Gördün mü? Toprak değişti burada. Altın mı var? Ne var buralarda ya?
Toprak zaten altın abi.
Oho. Ha, karşısı Hodul. Bak.
Aynen.
Hodul. Toprak, çok güzel toprağı var buranın. Evet arkadaşlar, sınırlarımız buradan.
Ne demişti bir takipçimiz Halim abi?
Ne dedi?
En güzeli sınırların en ucuna kadar gitmendi.
Evet. Geçen bir tane müşterimiz gelmişti. Dedi ki Türkay'a, e, Türkay sen de tanıtım yapıyorsun ama dedi. Baban sınırların hepsini gezip gösteriyor dedi. O çok önemli bir şey dedi. Bakın arkadaşlar, burası bizim sınırımız. Bu ağaçlar demek ki öbür tarafa aitmiş. Kesim yapmış. Burada kalanlar buraya, buraya, buraya ait.
Bir de sürülmüş yeri göster abi şöyle.
Yerin, yerin en üst noktasına çıktık.
Toprak yapısı.
Bak toprak yapısı bu şekilde.
Sürülmüş burası.
Bu da komşunun.
Evet arkadaşlar, yer burada. Hadi buraya da bahane bulun. Ormanın içerisinde yer istiyoruz. Aha size yer. Koyun yapacağız, keçi yapacağız. Bir tane ağaç ev yapacağız. Yapın buraya ama kışın burada duramazsınız kar yağarsa bak. Açık ve net söylüyorum. Sonra beni ararsanız ben de gelemem. AFAD'ı aramanız lazım yani. Evet, bitirelim artık çekimi. Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim. yirmi beş dönümlük yer burası. Bu gördüğünüz ağaç, o büyük ağacın hemen burada küçük ağaç var. Küçük ağacın sınırlarından bu büyük ağaçlar falan içerisinde. Burada suyu bulma olasılığı yüzde doksan. Zaten daha önce çekim yapmıştım. Şurada çeşme var. Ee, bu, bu yan tarafları Adana'da bir komiser abiye satmıştık. Ee, daha ne diyelim yani, burası kime nasip olacak, kimin olacak? Burayı da kaçırmayın diyorum. Fiyatı uygun. Fiyatını açıklamalarda yazacağız. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin, sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki. Türkay Yetkin. Videoları beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Bir de bildirimleri o zile basınız, bildirimler açılsın ki size videolar gelsin. Ben videoyu çekiyorum, koyuyorum, yeri satıyorum. Bir ay sonra, on beş gün sonra adam diyor bana yeni geldi video. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.